Çok soru var sevgili seyirciler. Çok teşekkür ederiz. Süremiz yetmediği için soramıyorum Ali İhsan Yavuz'a. Ancak şunu soracağım son dakikalar ve çok net bir soru soracağım Ali İhsan Yavuz size. Şu söyleniyor. Tek derdi, dertleri İstanbul'u almak. İstanbul için bu yapılıyor. Derdiniz İstanbul mu? Ya da neden İstanbul?
Bizim hep derdimiz İstanbul oldu, Ankara oldu, Manisa oldu, Muğla oldu, her yer oldu. Her yer derdimiz oldu ama bir kısım yeri aldık, bir kısım yeri alamadık. Bizim başka dertlerimiz var, başka dertlerimiz de var ve en önemli derdimiz demokrasinin düzgün işlemesi, hilelerin, usulsüzlüklerin, hataların olmaması ve kanunsuzluk hallerinin bu şekilde cereyan etmemesi daha çok derdimiz bizim. Ve emin olun eğer bu hatalar, bu hileler, bu usulsüzlükler, bu kanunsuzluklar olmasaydı ve Ekrem İmamoğlu da İstanbul'da kazanmış olsaydı onu tebrik ederdik, üzülürdük doğru ama onu tebrik ederdik. Biz de oradan ders çıkartmaya ve sonraki seçimlere hazırlık yapmaya şimdiden başlardık. Yine başlayacağız ama derdimiz gelecek seçime hazırlık olurdu. Derdimiz mızıkçılık olmazdı asla. Bu mızıkçılık değil, bu sadece gerçek durumu ortaya çıkartmaktır, usulsüzlükleri ortaya çıkartmaktır. Sonraki süreçlerde yine bu türden usulsüzlükler, bu türden kanunsuzluklar bir daha yaşanmasın diye bu meseleyi Yüksek Seçim Kurulu'nun huzuruna önce taşımak, sonra da gereken suç duyurusunda bulunmaktır. Bakın bir ara ne zaman olursa olsun bu iş, bu hileler tamam, net ama buna rağmen Ekrem İmamoğlu kazanmıştır gerçeği ortaya çıkarsa Ekrem İmamoğlu'nu takdir etmekten başka bir şey düşünmeyiz. Veya yeni bir seçim oldu diyelim, Ekrem İmamoğlu bu hatalardan ağrı bir şekilde kazandı. Bize düşen bunu kabullenmek ve onu tebrik etmek. Ama ondan sonra da gelecek seçimlerde,
Evet, yani bizim derdimiz gerçek şaibesiz bir sonuç.
evet,
Sonucun ne olduğuna odaklanmıyoruz ama e, şaibesiz ve hatasız bir sonuç olmasına odaklanıyoruz diyorsunuz.
aynen öyle. Bir de biz seçmenimizin iradesini sorgulayamayız. Kendimizi sorgularız. Ne oldu da biz bu iradeyi kendimize döndüremedik diye düşünürüz. Deriz ki helal olsun adamlar demek ki bunu becerdi öyle ya da böyle. Bundan sonra biz bundan ders çıkalım. Daha çok milli iradenin bizim tarafa doğru yönlendirilmesini sağlayacak adımlar atalım deriz. Hazırlık yaparız. Yoksa dediğimiz gibi demokrasinin güzellikleridir, asli unsurlardandır parti ve bu partilerde de herhangi bir yerin bir partiden bir partiye geçmesi, bir elden bir ele geçmesi kadar güzel bir şey olamaz. Ama biz de bizim elimizde olsun diye uğraş veririz, o ayrı bir şey.
Doğalı da olabilir. Tabii. Şimdi son dakikalar e, Sayın Erdoğan'ın Türkiye İttifakı sözü son derece önemli, belki de beklenen e, sözler. Türkiye İttifakı sözüyle Sayın Erdoğan e, ne dedi, ne mesaj verdi?
Biz hep beka meselesine vurgu yaptık. Biz şunu arzu ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız baştan beri hep arzu ediyor. Diyoruz ki bizim bir takım milli meselelerimiz var. Terör bizim her birimizin topyekün birlikte hareket etmesi gereken bir mesele diyoruz.
D H K P C'ye karşı, FETÖ'ye karşı, P K K'ya karşı ve bir diğer unsurlara karşı, terör örgütü unsurlarına karşı topyekün birlikte hareket edelim. Bir Türkiye İttifakı'ndan bahsederken bundan bahsediyoruz ve biz diyoruz ki dışarıdan birileri bir türlü ayaklarımızın üstüne durmamızı istemiyor. Bir savunma sistemimiz olmasın, S dördümüz olmasın, e, savunma sanayimiz doğru düzgün olmasın, nükleer santralleri kurmayalım, tank üretmeyelim, insansız hava aracı üretmeyelim vesaire.
Peki.
Bütün bu meselelerde, milli meselelerde birlikte hareket edelim, bir Türkiye İttifakı kurmuş olalım ve bu doğrultuda bütün dünyaya karşı biz birlik beraberliğimizi gösterelim diyor ve diyoruz.
Peki.
Bu arzumuz her zaman vardı, şimdi de var.
Çok yoruluyorsunuz Ali İhsan Yavuz.
Estağfurullah.
Ee, kırmadınız beni, geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Evet, size birçok kez geldik, burada bulunduk.
Evet.
Bu sefer de geldik. Ben de size teşekkür ediyorum. Birçok kez bugün olduğu gibi sizin aracılığınızla meramımızı kamuoyuyla paylaşma şansı bulduk.
Çok sağ olun.
Ben de gerçekten teşekkür etmek istiyorum.
Evet izleyicilerimiz, size de çok çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta yedinci günde e, yine bakalım, her zaman diyoruz ya, kiminle ne konuşacağız biz de bilmiyoruz efendim. İyi bir hafta geçirmenizi temenni ediyorum. Hoşça kalın.